Hele kar mı yağmış şu harputun başına? Kar mı yağmış şu harputun başına? Kurban olam toprağına, taşına, taşına, taşına aman. Kurban olam toprağına, taşına, taşına, taşına aman. Henüz girmiş on üç on dört yaşına, henüz girmiş on üç on dört yaşına. Küçük yaşta bir sevgili yar sevdim, yar sevdim, yar sevdim aman. Küçük yaşta bir sevgili yar sevdim, yar sevdim, yar sevdim aman.